Evet, Noa ile muz yiyoruz. Daha doğrusu o yiyor, ben bakıyorum. Öpeceğim mi? Öp, öp. Mua. Kendini mi görüyorsun sen orada? Ha? Kimi görüyorsun orada? Kendini mi görüyorsun? Ey maşallah. Kızım bir muzu bitireceğim neredeyse ya. Hı? Ay ne oldu, çok hızlı kaydı görüntü. Nereye gidiyor, yakala görüntü. Obur kızım benim. Obur ama bir tek istediği şey de obur tabii. Her tarafın muz yaptın kızım ya. Üstüm başım leş gibi oldu. Ha, dans et biraz. Dans et güzel müzikle. Allah. Ne oldu? Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye? Gidiyor galiba. Ne oldu kızım? Gidiyor musun? Kalıyor musun? Çıkıyor musun? Ne yapıyorsun? Bir karar ver. Ha? Ha? Dur dur, kabukları yiyorsun. Dur bir <laughs> saniye. Bir dakika dur. Tamam mı? Açtık. Kızım bir muz yedin neredeyse ya. Biraz fazla olmadı mı? Ay üstümde mahvet. Dur gelme bana doğru. Gelme. Dur çekemiyorum seni. Bu ne? Hop. Ama muz yiyorsun. Muz yerken bu olmaz. <laughs> Ha. Aferin. Çıkar şimdi onu. Hı. Allah. Dur be. Ne yapıyorsun? Hı? Ne bakalım. Allah. Çekmekte güçlük çekiyorum şu an. Heh. Şapırdatmadan yere. Şapırdatmadan. <laughs> Surata bak. Sanki şapırdat dedim gibi <laughs> yapıyorsun kızım. İnadına mı yapıyorsun? Sümükleri de akıyor zavallımın. Birkaç gündür hafif nezleyiz, hastayız. Ver. Orasını yemeyeceğim mi? Tamam ver bana. Hayır bana yemediğin yerleri niye bana yediriyorsun? Dur.
Psst. Bunları söküp söküp bana veriyor. Kızım. Onlar yenmeyen parçaları, kabukları. Onları çıkarmayı biliyorsun ama bana veriyorsun şimdi. Ne var? Ne var orada? Bir şey yok. Ne var? Ne var orası? Masa. Bir şey yok orada. Evet. Ozan abi ne güzel çalıyor değil mi? Arkadaki CD'de çalan müziği de arkadaşımız yapıyor. Ozan Musluoğlu. Bas çalıyor çok güzel. Tıp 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 tıp. Tıp tıp tıp. Ne var? Bitirecek mi muzu? Ah. Ah. <laughs> Ne oldu? Ah. Bitti. Bak girdi tekrar müzik. Bum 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 diye gel. Bam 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 bam. Bas öyle bir şey alet Noah'cığım. Böyle bom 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 bom. Bak duyuyor musun? Bom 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 bom. Hani anne yapıyor ya karaoke hamster. Onun daha böyle kalın ver. Dom du du dom du du dom du du dom. Anladın mı? <laughs> O ne biçim bakış kızım ya. <laughs> Çok sert bakıyorsun bazen. Hadi bitir muzu. Göm. Göm muz göm. Başka yemek yemedim, muz yiyorsun sadece. Nereye? Ne oldu? Kızım her tarafı muz yaptın ama. Hale bak. Ne var? Orada bir şey yok. Umarım çekebiliyorumdur bu arada.
Bubu.
Hı? Popo? Popo mu yapacaksın? Evet, popo yapacağım, kaka yapacağım demek. Evet, popo yapacağım, kaka yapacağım. <laughs> Baksanıza nasıl kaldı. Yeme onları, yeme. Onlar boğazda takılır, yeme. Kılçık onlar. Muzun kılçıkları. <laughs> Ya bu kendini görünce Noa. Arkadaşlar Noa kendini ekranda görüyor şu an. Selfie de çekiyoruz. Kendini gördükçe öpücük gönderiyor. Yavaş. Ay. İşte bu dünyanın en güzel hislerinden biri arkadaşlar. Maya da bunu bana yaşattı. Noa da yaşatıyor sağ olsun. Siz de anne babalarınıza yaşatıyorsunuz. İleride siz de yaşarsınız inşallah. Noa hadi bay bay diyelim mi arkadaşlar? Üstüm başımın haline bakın ya. Her tarafımız muz oldu. Neyse göremiyorsunuz ama. Hadi bay bay yap Noa. El salla. Öpücük gönder bir de. Mua.